It's when you die. Don't be scared, just go, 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 go.
Merhaba arkadaşlar, ben Perseus. Bugün sizlerle e, DarkRP e, pembe siyah yani missing, missing texture olayını anlatacağım. Bazı arkadaşlarımız o yüzden oyunu bırakıyorlar. Bunu pembe siyah, bu nasıl oyun falan filan diye. Bunun çözümü var. Bu, bu hatanın kaynağı e, C S Source. C S Source şeyleri olmadı, e, eklentileri sizde olmadığı için, propları falan, onların texture'ları sizde olmadığı için oyun pembe siyah gözüküyor. Ve zaten oyun on sekiz lira veriyorsunuz. C S Source otuz bir lira. Yani oyun oynamak için niye kırk dokuz lira verirsiniz? Bunun beleş bir yolu var. Ücretsiz. Tamamen ücretsiz. Arkadaşlar sitemiz bu değil, pardon. Şöyle bir dakika. Evet arkadaşlar, sitemiz bu. Ben buna açıklaması, link, açıklama linkini vereceğim. Arkadaşlar buradan geliyoruz. İşte burada falan filan diyor. Bilgi veriyor. Kendisini falan tanıtmış. Ee, buradan mapping'e basıyoruz arkadaşlar. Mapping değil, pardon özür dilerim. Bu kendi yaptığı map'i falan vermiş. Buradan donate, donate atabilirsiniz. Adam o kadar uğraşmış. Ki ben atarım. Zaten PayPal kapanıyor biliyorsunuz, bildiğiniz gibi. Ki kapanmış da olabilir, bilmiyorum. Türkiye'den çekildiler. Hmm, arkadaşlar şurada Geri Content var. Ona giriyoruz. Geri Content. Sonra aşağı iniyoruz arkadaşlar. İşte burada Counter Strike Source'un var, Half-Life'ın var. Siz mesela Half-Life R P'de falan bunlar lazım oluyor. Onları yükleyebilirsiniz ama e, bize bizim ihtiyacımıza ihtiyacımız olan şey bu arkadaşlar. Counter Strike Source. Maps değil arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Game Content yükleyeceğiz. Game Content neden oluyor? Maps'leri de e, yüklemeye gerek yok. Sadece Counter Strike'ın map'lerini size getiriyor falan böyle. Nuke, nuke değil de şey işte anladınız siz, D A S falan. üç e, tane yükleme seçeneğimiz var. Ben Mega'yı öneriyorum. Ben hep Mega'dan yüklüyorum. Arkadaşlar Mega'ya basıyorsunuz. Tabi size adamın para kazanmak için Adfly linki falan veriyor. Bekleyelim beş saniye. Arkadaşlar tamamen virüsüz ama buna basarsanız tabi virüslü bu. Basmayın siz. Şunu da silin arkadaşlar. Bu reklama geçin. Mega açılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar buradan e, buna değil, e, eğer bir Mega hesabınız varsa, ki kimse hesap açmayı e, açmaz bence, üşenirim. Ben üşeniyorum yani. E, şuradan indireceksiniz tarayıcınız üzerinden. E, bunu kapatın. İşte bu indirecek. Burada işte bir çubuk olacak. Ben şu an kota aşımı yapmışım herhalde. Hani şey oluyor arkadaşlar, ben çok megadan şeyler indirdiğim için şu an kota aşımı var. Dosyamız yedi yüz on iki megabayt. Arkadaşlar işte burada bir çubuk var, dolacak. Ee, dolduktan sonra sizin bilgisayarınıza direkt inecek ki ben de şu an inmiş halde var. Şöyle göstereyim.
Ve arkadaşlar hatamız şu şekilde bir hata göstereyim. Kapatmadıysam ki kapatmamışım. İşte arkadaşlar hata böyle. Şöyle map böyle gözüküyor. Böyle gözüküyor. Böyle gözüküyor. Ee, heh, ben size yüklediğim bir şey gösterecektim. Doğru. Arkadaşlar şimdi geldik önemli yerimize. Böyle bir yer geldi. Açıyoruz bunu. Böyle gördüğünüz gibi. Sonra C arkadaşlar Steam'in kurulu olduğu yere gireceğiz. Şöyle. Program dosyaları. Steam. Steam Apps. Nerede? Burada. Common. Garrysmod. Garrysmod. Ops. <laughs> Ee, bir dakika. Arkadaşlar yapacağınız şey şunları kopyalayıp şöyle şöyle kopyalayın. Kopyaladıktan sonra Garry's Mod dosyanın içine yapıştır deyin. Şöyle açalım. Yapıştır diyoruz. Karşımıza sorular çıkacak. Bekliyoruz. Bayağı yüksek şey attığı için. Böyle. Siz bunu yapacak. Ee, çıkan soruları e, değiştir diyeceksiniz. Ee, hala error var diyorsanız e, o sizle alakalı, sunucudan alakalıdır. İlla ki sunucunun bir add-on pack'i olur. Mesela bakın add-on pack'i şöyle size göstereyim. Ee, inelim. Mesela bakın add-on pack demiş. Bu bir sunucu. Evet, add-on pack bu arkadaşlar. Bunlara genelde sunucularda ünlem workshop yazarak veya ünlem W yazarak ulaşabiliyorsunuz. Veyahut e, admin çağırın. E, şuradaki linki size verir o. Yok pardon, şuradaki linki. Bak işte e, burada büyük ihtimal böyle hep böyle yeşil şeyler olacak. Böyle artı şeklinde. Siz direkt buna tek, teker teker uğraşmayın. Hepsine abone olun diye. Şöyle. Nerede? Evet burada. Hepsine abone olun deyin. E, işiniz hallolur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.